İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar, sınırsız yetenek videomuz çok ilgi görmüştü. Silver'lar vs 5 Immortal yapmıştık. Çok istediniz. Abi gold'lar gelsin, gold'lar gelsin. Bu sefer 5 gold vs 5 Immortal yapıyoruz. Gold'ların sınırsız yetenek hakkı var. Sadece ultilere küçük bir sınır getirdik. 4 roundda bir Immortal'lar ulti kullanabiliyor. 2 roundda bir de gold'lar ulti kullanabiliyor. Bu videoyu platlar, elmaslar, yücelikler olarak da mutlaka devam ettireceğiz. Bu arada kanalın aboneleri gerçekten harika gidiyor. O yüzden bu videoya geçmeden önce de abone olursan çok sevinirim. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Dostlar hepiniz hoş geldiniz.
Bu buraya. Bak buraya çok yakıştı.
Immortal'larla Gold'ları kapıştırıyoruz bu sefer.
Şu şuraya.
Zaten girişte söylemişimdir.
Bu buraya.
Siz istediniz. Biz de hızlıca yenisini çekiyoruz.
Böyle iyi oldu.
Cypher'la Yoru'ya bakar mısın?
Şu şuraya.
Trapleri koyuyorlar bile.
Bak buraya çok yakıştı.
Hemen go diyelim. Cypher süreyi durdurmuştum.
Böyle iyi oldu.
İlk round şeyden istifade, süreden istifade her yere trap atmaya başladı oğlum.
Şu şuraya. Bu buraya.
Büyük çakal. Evet, Cypher traplerimiz, yorularımız dizildi.
Bak buraya çok yakıştı.
İnşallah Immortal'lar ilk round C'ye gitmek istemez. Ama bilin bakalım nereye gidiyorlar? C'ye gidiyorlar. Always One Tap A'ya doğru yol aldı. Blade önündeki trapleri gördükten sonra kaçacaktır diye tahmin ediyorum. Bir midde durdular. Oo, Blade traplere bak diyor. Manyak. Hangi birinden geçeceksin? Geçemezsin ki, ne yapıyorsun? Bu arada Always One Tap Kronik Turta'yı indirmeye çalışıyor. Kronik Turta hala daha trap atıyor. Always One Tap flash'ı yedi. Burada sıkışan isim Yoru klonunu gördü. Yoru hepsi klon. Always One Tap'i burada sıkıştırdılar. Karneol Always One Tap'i skill'lerle düşürmeyi başardı. Aa, Blade gizlice geçmiş. Hangisi gerçek Yoru bilmiyor. Blade burada Karneol'u gördü. Karneol'u indiremedi. Bir double pick'e çıktılar. Raze'i indirmeyi başardı. Karneol bir kişi daha aldı. C Sako Pikachu indirdi. Artık Yoru trapleri olmadığı için biraz rahatlayacaklar. Yozgatlı Lefi Karneol'u indiriyor. Karneol iki tane Immortal katleden isimdi. Kronik Turta trapleri var ama düştü artık, bütün trapler iptal.
Ayakta kalan son oyun. Şahin uçtu.
Beax tek başına kalan isim 34 canla. Ve psikopat tarafından düşürülüyor. Durum 1-0 arkadaşlar. Bu arada ultileri niye kullanmadılar diye düşünüyorsanız Gold'lar ultileri 2 roundda bir kullanabiliyor. Immortal'lar 4 roundda bir kullanabiliyor arkadaşlar. Skill'leri sınırsız yaptığımız için tabii ki bütün lobinin skill'leri sınırsız oluyor. Immortal'lara o yüzden dedik ki hangi skill'inizi normalde kaç kere kullanabiliyorsunuz o kadar kullanın. Ultiyi de 4 roundda bir kullanın. Bunun da bilgisini vermiş olalım dostlarım. Immortal'lar ilk roundu aldı. Evet, yine klonlar Pikachu tarafından spamlanmaya başladı. Her taraf C-Side'a girmeyin oğlum artık. C-Side'a niye bunlar yara yara C-Side'a girmeye çalışıyor? Aa, Yozgatlı Pikachu'yu buldu. Ve trapler iptal. Çok iyi seçim yapmışlar Koyu almakla. Kronik Turta'yı bulan Lefi var.
Lefi üçüncüyü de indirdi. Belaya doğru mu ilerliyor? C'sini attıktan sonra taramaya başladı. Beax kurtla info almak isteyecek.
İzci yok edildi.
Bir kurt attı. Bir izci daha atabilirsin oğlum. Bir izci daha atıyor. Aynen onu da yok.
İzci yok edildi.
Bir tane daha at. Atabiliyorsun nasıl olsa. At bir tane daha. Aa, aferin, ne yapacaklar ki?
İzci yok edildi.
Daha spike kurmamışlar. Oo, Lefi arkadan geliyor. Hayır, birini buldu, ikinciyi de buldu. Bela mı atıyor? Ve klasikle belasını buluyor. LR Warrior'a karşı durum 2-0. Ne yapabilirler ki derken arkadan lurk atabilirlermiş. Evet, bu sefer Yoru'yu A-side'a tercih ettiler. Aa, Kryptonik Turta niye çok az trap atabildi? 4 tane atabildi bu sefer. Az attı ya. Kryptonik Turta herhalde round'a biraz geç başlamış gibi. Peki ultileri niye kullanmıyor bunlar? Kullanın lan ultilerinizi. Aa, CS Sako 2 kişi daha indirdi. Arkadaşlar ultiler konusunda ben bir şey söylemedim. Ultilerinizi kullanın. Ve burada sarsatmaya çalışırken CS Sako Karneol'u da indiriyor.
Ayakta kalan son oyun.
Pikachu tek başına kalıyor.
Spike yerleştirildi.
Hemen yazıyorum goldlar niye? Arkadaşlar bakın yazdım goldlara, niye ulti kullanmıyorsunuz, kullanın oğlum diye. Vallahi bilmiyorum niye kullanmıyorlar. Oo, goldlarda bir pompik tercihi görüyorum.
Bak buraya çok yakıştı. Bu böyle iyi oldu.
LR Warrior pompalı kullanmayı tercih etmiş.
Bu.
Bu arada Immortal'lar 3-0 kazanıyor. A side'a doğru ilerlediler. Abi Yoru TP'si geldi Blade'den. 4. round kullanabildiği için Pikachu Blade'i indirmeyi başaran isim.
Kapatalım.
Ve Yoru ultisiyle de Yoru diyorum. Kayo ultisiyle de skill'ler iptal edildi.
Ne görecekler?
Pikachu psikopatı indirmeyi başaran isim. Pikachu bir kişi daha indiriyor. Neler yapıyorsun Pikachu?
Ayakta kalan son oyun.
Karneol da indirdi. Tek başına kalan CS Sako. Bir kere bela attı, bir daha atabilecek mi? Ama Gold'lar bu roundda izin vermiyor. Biz buradayız be, burada dediler. Bu arada Beypazarı soda en kaliteli sodadır. Böyle de bir bilgi. Abi şu Yoru'nun klon olayı çok iyi ya.
Yem çıktı.
Bak benim aklıma gelmemişti.
Yem çıktı.
Ben daha çok Killjoy Cypher falan oynardım diye düşünüyorum da.
Yem çıktı. Yem çıktı.
Bu da mantıklı. Bir de istediği kadar TP da atabiliyor.
Yem çıktı.
Acaba Gold'lar Immortal var diye biraz panik mi oynuyor arkadaşlar? Ben sanki sınırsız yetenek oynasam yani böyle oynamazmışım gibi geliyor da işte bilemiyorum. Yetenek atmaya uğraşırken de o side'ın içine giren CS Sako birini indirdi. Kryptonik Turta direkt trade'ini aldı arkadaşının.
Blade burada hasar yiyen isim. Skill'lerini spamlıyor Karneol. Karneol bas ultiyi oğlum artık ya. Yoru da flashlarını atarken Yozgat Left tarafından düşürüldü. LC Warrior Always One Tap'e bir ulti koydu.
Spike ortada düştü.
Karneol da bir kişi indirmeyi başarmış.
Bir düşman kaldı.
Bir düşman kaldı tek başına. Psikopat. Düşüyor 2-3. Gold'lar kendine geldi.
Bak buraya çok yakıştı.
Ah, at böyle abuk subuk bütün trapleri at.
Bu buraya.
Aynen öyle.
Böyle iyi oldu. Şu şuraya.
Aynen öyle ya. Bak atabiliyorsun zaten.
Bu buraya.
İmmolarımız nereye gitmeyi tercih ediyor? İmmolar midde. O Yoru klonu. Oğlum acaba klon mu? Ben var ya sıkmıştım ama evet artık klon oldu. Anlaşıldı. CS Sako. Pikachu kendini flashladı. Sako oğlum çok trap var lan. Aa, şeye bak, Always One Tap'e bak.
Gözlerini kapat.
ES ile içeriden geçti. Kryptonik Turta'yı da indirdi. İki kişi kaldılar. Beax. Beax ikinci killini de alıyor.
Ayakta kalan son oyun.
Neler yapıyorsun Beax? Always One Tap. Acımıyor One Tap'leriyle CS Sako arkadaşının yardımına koşuyor. 2-4. Bak Reyna'nın E'siyle traplerin içinden geçmek. İzlerken aklıma gelmiyor. Oynarken gelir de. Çok mantıklı. CS Sako MVP olan isim olmuş. MVP olunca şu tipler çok güzel parlıyor ya. Aa, trapler kırıldı mı? Nice, güzel kırıldı trapler.
Çanta yolda.
Sako buldu Beax ama biraz zorlandı indirmekte.
Hadi bakayım.
O sırada Blade Kryptonik Turta'yı bulmuş. Kryptonik Turta bir kişi indirmeyi başarmış. Pikachu arkadan geliyor. Psikopat tarafından düşürülen isim. LL Warrior. Bir kişi indirdi. Helal Warrior.
Dikkat bomba dostum yolda.
Dikkat dikkat geldi Sako tarafından.
Bir düşman kaldı.
Warrior o sırada indirildi. Karneol psikopat tarafından düşürülüyor. 2-5 oldu durum. Bence Cypher şu an taktik değiştirmeli. Yani bir A'ya falan geçse ya da her tarafa mesela C'ye çok trap atmak mı yoksa her sayda trap atmak mı?
Bak buraya çok yakıştı. Şu şuraya. Bu buraya. Bak buraya çok yakıştı. Heh, böyle iyi oldu.
Ne diyorsunuz? Ben koşup koşup her sayda atmaya çalışabilirdim ya.
Şu, bu buraya. Böyle iyi oldu.
C'ye çok trap atmaktansa. O güzel. Sky'dan bir ulti gördük. Artık infolar alındı. Eğlenmeye hazır mıyız geldi. LC Warrior. Psikopatı indirmeyi başaran isim. Orada Yozgatlı Lefi tarafından düşürüldü. Yozgatlı acımıyor. Karneol.
Yok bir şey.
Sako'yu indirdi ama Always One Tap birden üzerine Yoru klonları yağıyor Always One Tap'in. Ve Aks'ı bulmuş köşede.
Spike A'da düştü.
Yoru flashlarını atarak devam ediyor.
Sahte ışınlanma.
Pikachu her yerden klon çıkarıyor.
Gidiyorum.
Bas ultini Pikachu.
Ayakta kalan son oyun.
Flash'ta attım.
Sahte ışınlanma.
Yozgatlı Kriptonik Turta'yı da indirmiş. Bu sefer nickler çok iyi. Yozgatlı Lefi ile Kriptonik Turta kapışıyor arkadaşlar. Daha iyi nick bulamazdık. Evet, Pikachu'nun da yeri öğrenildi.
Bir düşman kaldı.
Ama Pikachu Lefi'yi indiriyor. Yozgatlı'ya acımadı. Always One Tap. Always One Tap'e karşı gerçekten şansı zor Pikachu'nun ve Always One Tap. Always One Tap. Bu arada Pikachu'nun da Yoru oynaması gayet epik olmuş.
Çıktı. Yem çıktı. Yem çıktı.
Bence yani Pikachu Valorant oynasaydı kesinlikle Yoru oynardı.
Yem çıktı. Yem çıktı.
Böyle Pikachu dediğinde düşünsene ultiye basıyor falan.
Yem çıktı. Yem çıktı.
Hatta Yoru Pikachu'dan esinlenmiş olabilir.
Yem çıktı.
Ya da Breach'de oynayabilirdi.
Yem çıktı.
O da biraz daha elektrikli falan ya.
Tıklayalım.
Ama kesin Yoru oynardı. Bu arada Blade bu hatayı ikinci kere yapıyor. Neden yapıyor bunu?
Güldük eğlendik.
Arkaya teleport attıktan sonra ölmek.
Ölme bak sallanacak.
Bu arada aşağıdan bir isyan geldi, ona cevap verirken goldlar 2 kişi kalmış. Özür dilerim arkadaşlar. Hah, at şu ultiyi, aferin. Ama burada onları bekleyen CH Sako Always One Tap'le beraber goldları indiriyor.
Yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Immortal'lar bu sefer mid'e gitmeyi tercih ediyor. Mid'de CH Sako bir entry arıyor. Beax. O Sako'ya bir flash geldi. LC Warrior yine bir kill almayı başarmış.
Spike A'da düştü.
Yoru burada flash'ını attı. Pompalıyor Always One Tap'i.
Ayakta kalan son oyun.
Ama bu sefer Yoru tek başına kaldı. Pikachu yerden vandalını aldı. Bir flash daha kullanıyor. Teleportunu atıyor. Neredeyim ben dedi. Nereye gittiğini anlamadı da. Bir Gold vs 3 Immortal. Yoru kullanları sağdan soldan çıkmaya başladı. Hangisinin gerçek olduğuna emin değiller. Asay'da kuracaklar ama C Sako Pikachu'ya One Tap'i koydu. 2-8'e geldi durum.
Bak buraya çok yakıştı.
Bak buraya çok yakıştı. Evet, bir kurtla info alındı.
İzci yok edildi.
Bir daha kurt atılıyor. Çünkü neden atılmasın? Ama artık atılamıyor. Çünkü Kayo almak çok mantıklı bir hareket.
Burası.
Karneol burada. Helal olsun diyoruz Beax'a. Beax bir kişi indirmeyi başardı. Yukarıda bir arkadaşı var. Beax neler yapıyor? Beax ikinciyi de indirdi.
Spike B'de düştü.
Always One Tap Pikachu indiren isim.
Bakalım herkes nerede?
Beax'a helal olsun diyoruz.
Ayakta kalan son oyun.
Hadi lan Beax, helal olsun. Blade'i de indirdi. Yapar mı? Beax flash'ını attı ama Psikopat bu flash'a çok hazır. 9-2 oldu arkadaşlar durum.
Önce son tur. Av başladı.
Lefi burada gene LR Warrior burada genelde güzel oynuyor. Bir Raze ultisi uçtu. CH Sako ultisiyle birini arıyor. Burada Beax'ı bulmayı başardı.
Kullanamam.
Pikachu ulti kullanamıyor. Kryptonic Turta Blade tarafından indirilmiş LR Warrior'da. Karneol helal lan, bir kişi indirmeyi başarmış.
Ayakta kalan son oyun.
Always One Tap LR Warrior indirdi, elinde pompalısı vardı zaten. Pikachu birini indirdi kaçmaya çalışırken Yozgatlı Lefi tarafından Pikachu vuruluyor. 10'a 2'ye geldi durum arkadaşlar. Goldlar saldırıya geçti. Güzel abi, bak aynen at hepsini abi, şu lurk'i yemeyin.
Şu şuraya. Bu buraya.
Yukarıdan da at. Aynen.
Bak buraya çok yakıştı.
Ha, o lurk'i yemeyin, aynen öyle.
Şu şuraya.
A'ya artık ya kesin A'ya gidecekler herhalde. <laughs> Traplere bak. <laughs> Abi bak şu an Breach'in ekranından görüyoruz ya, orada çok enteresan bir trap daha var.
Always one tap. Mid'de kill arıyor. Aa, burada görecekler mi CH Sako'yu? Sako'nun pozisyonu iyi. Sako ile beraber Yozgatlı Lefi de A-side'ı savunuyor. Always one tap mid'den açılıp bir kişi bulmuş. Blade de bir kişiyi vurdu. Arkadan Lurk nasıl geldiniz oğlum?
Ayakta kalan son oyuncu.
Yozgatlı Lefi Kriptonik Turta'yı indiriyor.
Tertemiz.
Ve 2-11. Oğlum o lurk'ü nasıl yediniz, her yere trap atmıştınız? Şimdi anladım. Lobide oldukları için şuradan görebildi. Ya. Unlucky'ye bak, birini indirince de E basıp geçti. Kullanın baba ultileri. Karneol bak ultin var. Hiç basmadın daha. Bastı mı arkadaşlar Karneol ulti? Aha Blade'i gördün. Sık ona, sık ona. Ah be Karneol be. Evet, traplerden dolayı ama Beax o trapleri piklersen yakalanmadan Yozgatlı Lefi Kriptonik Turta'yı indiriyor.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Pikachu'nun işi çok zor. 2-12 arkadaşlar. Immortal'lar Gold'ları da yedi.
İzini buldum.
Kripto... Oo, kim kullandı?
Birini buldum.
Beax. Ultiyi kullandı. Beax'ın biraz kasıyor mu oyunu? Ay be Sako, Sako indir lan. Aa, kör oğlu helal lan Beax.
Kafadan.
Onu da vur, helal oğlum.
Temizlendi.
Always one tap geldi ve one tap'i koydu.
Dikkat dikkat. Spike ortada düştü.
LLC Warrior ultisiyle acımadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Satchel'larını kullanıyor.
Bir düşman kaldı.
Pikachu Yozgatlı Lefi'nin trade'ini almış.
Bu iş bende.
Ya Yozgatlı Lefi indirdi.
Ultim hazır.
Aha.
Spike bende.
Hadi lan Pikachu. Yaptın böyle oğlum.
Geçidim kırıldı. Zıpın. Geri gel.
Kur. Bak her türlü oyun yapabilirsin. Flash'ların sınırsız ne?
Gidiyorum.
Ha, A'ya kuruyormuşum gibi ama C'ye kuruyormuşum gibi ama A'ya kurdum teleportla, güzel. Peki Sako bunu ayık mı?
Spike yerleştirildi.
Sako yok, A'ya kurdu, anladı şu anda.
Yem çıktı.
Bir TP geldi. Klon da bırakmış üstüne sanırım.
Bomba dostum yolda.
Sako bir C'si ile info almaya çalışıyor. Bir fake ama fake'i çok erken attım be oğlum. Ha, kırdığını anladı. Oğlum çözüyor lan. Hayır orası değil, biraz daha sol. Ya Pikachu ya.
Savunucular kazandı.
Oğlum açık kursana ya. Ah be Pikachu, ah be Pikachu. Arkadaşlar size hemen skor tablosunu da göstereyim. Oğlum goldlar ben en az 7 round alır diyordum ya. Ümidimiz platlardan olacak. Skor tablosunda Yozgatlı Lefi 18 kill ile MVP olmayı başaran isim. Gold tarafında da Pikachu 10 kill ile MVP olmayı başaran isim. Arkadaşlar skor tablosu bu şekilde. Bu videoda bu kadardı. Videoyu beğendiysen bir beğeni bir de yorum atmayı unutmazsan çok sevinirim. Bu serinin rankları ta ki Immortal'lar kaybedene kadar birer birer yükselecek. Tabi Immortal vs Immortal yapmayacağız arkadaşlar. <laughs> Hani yücelik de kaybederse yapacak bir şey yok. Bu videoda bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.